Erkan Tan, Siyonist İsrail'e karşı bütün dünya. İsrail yıllardır Mescid-i Aksa etrafına yasaklar ve sınırlar koymaya çalışıyor. Askerlerini o bölgenin doğal bir parçası yapmaya çalışıyor. Bu sayede o bölgeyi kendilerinin yapmak istiyor. Yıllardır Filistin halkına zulüm uyguluyor. Hedefine de her geçen gün yaklaşıyor. Mescid-i Aksa'yı işgal ederek altında kazı çalışmaları yapmaya çalışarak meşru olmayan yerleşim planlarıyla oradaki doğal nüfus yapısını değiştirerek yavaş yavaş amacına biraz daha yaklaşıyor. İsrail son hamleleriyle işgali bir adım daha gerçekleştirdi. Bütün bu sinsi oyunlarına karşı çıkanları ise derhal antisemitizmle suçluyor. Bu suçlamalara Birleşmiş Milletler bile muhatap olabiliyor. İsrail sadece Müslümanların değil bütün dünyanın huzurunu kaçırıyor. Çünkü Kudüs semavi dinlerin tamamının kutsal kabul ettiği değerlere sahiptir. Oradaki en ufak bir rüzgar dünyanın tamamında fırtına çıkartır. Yeryüzünde Haçlıların ve Siyonistlerin ittifakına aklı başındaki Hristiyanlarla Yahudiler yeter artık demezlerse İsrail'in zulmü sona ermeyecek. P K K ve DAEŞ savaşmıyorlar, sevişiyorlar. IŞİD mi DAEŞ mı? Artık her ne diyorsanız bu insanlar katildir. Kafirlere, gavurlara hizmet ederler ve ediyorlar. Bunlar ruhunu şeytana satmış İslam düşmanlarıdır ve kesinlikle Amerikan malıdırlar. Bu gözü dönmüş katillerin sahibi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Batı denilen Haçlı ve Siyonist ittifakıdır. Geçenlerde Afganistan eski devlet başkanı Karzai bu gerçeği en açık şekilde hem de ağzı dolu dolu söyleyiverdi. Amerika nereyi karıştırmak isterse bu kiralık katiller oralarda ortaya çıkıveriyorlar. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu da P K K ve DAEŞ katillerinin oralarda nasıl film fırıldak çevirdiklerini daha önce tüm dünyaya ilan etmişti. Savaşıyormuş gibi görünüyorlar ama aslında sevişiyorlar. Çünkü patronları aynı. Her iki kiralık katil örgüt de Amerika'nın emrindedir ve Müslümanları öldürmekle görevlidirler. Türkiye'den yana değil ki. Tabii ki aday Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu Nobel'e aday gösterilmeyecek de ben mi gösterileceğim? Daha geçen gün yazdım. Almanya ile aramızdaki olaylardan dolayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni suçladı. Almanya'dan yana oldu. Adam gezi olaylarında memleketi yakıp yıkanları alınlarından öptü. Köküne kadar bu olayları destekledi ve kutsadı. Yani gezici oldu. Güneydoğu'yu kan ve gözyaşına boğan hendek kazan teröristlere, elleri kanlı katillere, hendek kazan arkadaşlara sesleniyorum dedi. Ve onlarla arkadaşlığını tescil ve ilan etti. Hendek kazanlara arkadaşı oldu. H D P'nin barajı aşmasını isteriz dedi. Zaten her fırsatta uzun bir zamandır Meclis Genel Kurulu'nda beraber davranıyorlar. Neredeyse her konuda aynı yönde oy kullanıyorlar. H D P'den yana da oldu. İkide bir bizim Suriye'de ne işimiz var diye hükümete hesap soruyor. Ancak Amerika, A B, İngiltere, Rusya ve Suriye'de fink atan ülkelere ağzını açıp da hiçbir şey söylemiyor. Daha önce de bu köşede sizlere hatırlatmıştım. Amerika'nın şerefsiz ve namussuz Fethullah Gülen ve hain kahpe adamlarını koynuna alması ve P K K P Y D katillerini desteklemesiyle ilgili bir tek eleştiri dahi yapmamıştır. Yani düpedüz Amerikalı gibi de oldu. Bütün bunları olan Kemal Kılıçdaroğlu bir tek Türkiye'den yana olamadı. E tabii ki ona aday gösterecekler. Erkan Tan, Takvim.